E, geçtiğimiz günlerde Amir'in eski sevgilisi Ceren telefonla yayınımıza bağlandı. Hala Amir'i istediğini söyledi. Birazdan da burada olacak ama önce o anları bir hatırlayalım buyursunlar. Amir'in eski kız arkadaşı mı hatta?
Ben Amir'i hala unutamadım. Amir'in de beni hala unutamadığını biliyorum.
Al.
Bizden ne baharlar geçti, ne yapraklar döküldü.
Aa, siz siz kimsiniz?
Ben biliyorum o hala beni seviyor.
Oğlum.
Amir geleceğim, bekle beni. Ya biz iki senedir falan tanıyoruz Amir'le birbirimizi.
Ya kız kimdi acaba ya? Ben senin şeyin ismin neydi? Ceren değil miydi?
Evet.
Ama yani benim o, o kızla ciddi bir ilişkim yoktu yani.
İlişkimiz vardı, evet, çok ciddi bir boyutta değildi ama ben artık ciddi olacağını düşünüyorum.
Ya ciddi bir ilişkimiz yoktu. Ya a, yok şey kaçtı yaşı yirmi.
Pazartesi buraya mı geleceksin sen?
Eğer Amir isterse.
Amir isterse geleceğim diyor pazartesi.
Ciddiyim. Artık bundan sonra son kararım.
Çok ciddisin. Gelsin mi?
Tabii tabii gelsin.
Amir.
Merhabalar Zuhal abla.
Merhaba, ne haber?
E işte iyiyiz. Peki nasılsınız? Siz de iyisiniz umarım.
E, iyiyiz, iyiyiz.
Vallahi biz de iyiyiz. Biz de iyiyiz yani bugün.
Allah iyilikler versin.
Amin ne diyelim? <laughs> Amin diyelim ki her şey yerinde olsun.
E, amin diyelim ki. Değil mi? Değil mi?
Yani. E peki ben şimdi ne yapayım? Şey, şey, şey mi geçeyim, oraya mı geçeyim? Yoksa kendi kendi yerimde mi oturayım?
Vallahi bilmiyorum. Gel tabii ki, gel gel. Gel.
Tamam. Vallahi yani Zuhal abla yok şimdi ben neden şey aldım bunu bunu aldım geldim buna bir anne lazım.
Ve dur dur. Çok acil reklamlara gitmemiz gerekiyor.
Öyle mi?
Dur. Çok acil reklamlar.
Tamam tamam hemen gidelim hemen.
Geliyoruz, kısa bir reklam. Amir.
Efendim Zuhal abla.
Gelmiş midir Ceren?
Diye düşünüyorum çünkü gerçekten ben hiç yani bilmiyorum Ceren gel gelmiş mi gelmemiş mi benim haberim yok. Ama yani benim o bebeğe ama ama benim o bebeğe bir anne bulmam lazım Zuhal abla.
Gelecek dediler.
İlla ki öyle. Gerçekten şeye bakmak, bir çocuğa bakmak çok Zormuş. O yüzden benim o çocuğa bir anne bulmam lazım illaki. Biz öyle diyelim şimdilik.
Sen daha oyuncak bebeğe bakmak zormuş diyorsun.
Aynen.
Gerçeği olursa inşallah bakalım ne yapacaksın.
Vallahi yok yani madem ki zaten siz siz varken Uğur varken herkes bakar çocuğa.
Ha.
<laughs> O iş basit.
Bana mı güveniyorsun sen?
Yoksa <laughs> yoksa size güven
<laughs> Ve Uğur'a. Uğur Amir'in çocuğu olacak inşallah, biz bakacakmışız.
yani değil mi Uğur kardeşim? Siz bakarsınız.
Bakarım kardeşim. Bakarım.
Eyvallah işte Zuhal abla.
Ben bakarım.
Ya
Dur bakalım bir Ceren'i.
Zuhal ablanın zaten maşallah çok güzel bir evladı var. Bu Zuhal abla bakmasa bile ben bakarım.
Aa canım sağ ol. Allah hepimizinkini.
<laughs> biz bakarız öyle değil mi ya?
Bakarız bakarız. Getirirsin Zuhal teyzesine. De bakalım.
Tabii neden getirmeyelim Zuhal abla, ayıp ediyorsunuz.
Önce evlenmen lazım. Bir bakalım Ceren gelmiş mi, gelecek dediler ama fikir de değiştirmiş olabilir. Bak bakalım o kapıdan girerse girecek Ceren.
Derken yok. Yok diğer kapıdan girmiyor değil mi aman? <laughs>
Vazgeçti herhalde. Vazgeçmiş.
Ya kız ne yapıyor böyle ya? E, ya dün yok yok gerçekten de öyle yani dünken daha bekleme belki çıkar. Yine nereden biliriz?
Ben Amir'in ciddiyetinden şüpheliyim. E, vazgeçtim demiş ekibe.
Kız öyle diyor ekibe.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Allah Allah yok biz daha daha dünken ki hatta ben şey yapmadım. Ben kızını aradım. Ne ettim? Yani kız buraya, buraya aramış.
Aradın mı?
Demiş ki Amir ben hala sana aşığım, sana çıkmak istiyorum demişti kanala.
E ama işte fikrini fikrini değiştirmiş.
Değil mi buradayken? Peki şu an niye gelmiyor? Yok yani şey mi geçiyor yani benimle şaka mı yapıyor? Ciddi ciddi. Bu ne öyle ya?
Amir ciddiyetsiz geliyor bana artık demiş.
Allah Allah. <laughs>
Allah Allah mı?
Yok gerçekten de çok şey değil mi Zuhal abla? Yani gerçekten çok komik bir olay.
Bilmiyorum. Son bir kez daha bir çağıralım bakalım, bak bakalım. Artık geldi geldi gelmedi. Kaderine küseceğim. Ne yapalım Amir?
Şu kıza bir anne lazım ama ona. <laughs> Vallahi o kıza bir... Ha bak görüyorsun ha.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee işte Zuhal abla. İşte biz... <laughs>
Pardon canım, şoku atlatayım öyle şey yapacağım konuyu.
<laughs>
Bu kız senin arkadaşın mıydı?
Ya yani
Kız arkadaşın mıydı, normal arkadaşın mıydı? Cevap ver bana.
çiftlik. Hem arkadaşım hem nor ya yani bizim bizim aslında ciddi yok yani derken Zuhal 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 abla yani şey yoktu yani böyle ciddi bir ilişkimiz yoktu yani böyle ciddi boyut
Oğlum o nasıl oluyor? Ceren, bu kızla ciddi ilişkiniz yok muydu?
yani bu kızla tabii yani aslında vardı ama tam da değildi yani öyle yarım ya yarım yarım diyelim yani
Utan utan.
Yarım yarım mı?
yani ya var ya yok yani ne bileyim belki benim dilim mi iyi dönmüyor.
Ben sana hiçbir şey demiyorum. Birazdan loca söyler zaten. Hoş geldin tatlım, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben maşallah sübhanallah. Ne güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Ee,
Sen Amir için geldin yani ciddi ciddi.
Allah Allah Zuhal abla yok ya, yok ya niye, niye bana gelmesin? <laughs> Değil mi ya, değil mi yani gerçekten böyle Zuhal, Zuhal abla bir diyor ki yok sen gerçekten Amir için mi geldin?
Vallahi ama çok şanslısın.
Tabii ki benim için gelecek.
Hele de yani bu böyle bir ikinci şans gibi bir şey değil mi Ceren?
Çok teşekkür ederim.
Hadi konuşun biraz bari, ben susayım artık.
Teşekkür ederim.
Yani değil. <laughs> Yok tabii ki yok. Pardon estağfurullah yok. Yani şey şey demek istemedim. Ee Ceren ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Asıl sen ne yapıyorsun Amir?
İyi ya hiç ne yapalım?
Sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim yani ben öyle her zaman her şey sağlam.
Askerlik arkadaşı gel. Ceren ne yapıyorsun? <laughs> Bilader diyecek utanmasa birazdan.
<laughs> İyiyim ya, iyiyim ya Ceren yok. Sen niye şu ana kadar şey, şey yapmadın buraya? Aramadın. Mesela ben buraya çıkalı bir ay oldu. Sen niye niye aradın, ne ettin?
İlk günden beri izledim, izledim.
E niye geçen sefer aradın?
Sabrım bugüne kadarmış Amir.
Sabrın bugüne kadarmış.
Yani buraya kadar geldi. Artık dedim gitmem gerekiyor. Olaya bir el atmam gerekiyor.
Ama bir de şu vardı yani mesela baksan yani benim benim cep telefonum vardı zaten sende.
Hı hı.
Ve peki sen niye şu ana kadar bana öyle yazıp da çok şey demedin yok Amir ne ne yapıyorsun nasılsın falan.
Belki seni takip etmişimdir ha? Ne yapıyorsun?
Efendim?
Neler yapıyorsun? Takip etmişimdir belki.
Yok ama eğer gerçekten de ya ben seni zaten şey yapmıştım yok yani ben seni gerçekten ben seni seviyordum.
Buraya gelene kadar.
Yani bu zaten doğru yani ben şimdi şey çıkıp da ben buraya çıkıp da şey diyemem Ceren'i Ceren'i sevmiyorum diyemem. Ama bizim sadece böyle şeyimiz olmadı yani böyle ciddi bir, bir ilişkimiz olmadı.
Evet. Çok ciddi bir boyutta değildi.
Değil mi?
Ama normal de değildi yani. Sevgiliydik. Sonrasında koptuk. Bir kopukluklar yaşadık.
Yani değildik diyelim.
Hadi diyelim.
Niye değildik diye diyelim yok.
Tamam diyelim.
Çünkü sadece biz biz şey çıkmıştık. Biz seninle bir ara çay içtik. Ondan sonra konuştuk bir, iki, üç, dört günlüğüne falan konuştuk.
Ben kahve seviyorum. Onu unutmuşsun.
Efendim?
Ben kahve seviyorum.
<laughs>
Onu unutmuşsun. <laughs>
E, peki şey nasıl Zuhal, Zuhal abla yani kız nasıl sizin? Yani yani yenge nasıl?
Nasıl mı?
<laughs> Yok yani yenge değil yani derken kız nasıl?
Yenge mi?
Yok, şimdi ben neydim? Gerçekten çok şey kaldım. Çok kararsız kaldım.
Kız mı yenge mi diyeyim?
Siz tam olarak nerede koptunuz Ceren?
Ya biz e, konuşuyorduk aslında, çok iyi anlaşıyoruz Amir'le bir arkadaş olarak.
Ya biz nerede kopmuştuk?
Yani bu arkadaşlık ilişkimiz hep devam etti.
Ee? Hı hı.
Ama yani onun okulu çok yoğundu, benim üniversite sınavlarım, ya birbirimize pek zaman ayıramadık.
Sen şu an okuyorsun.
Ankara'dayız ama evet.
Nerede okuyorsun tatlım?
Ya şu an üniversiteye tekrar hazırlanıyorum Zuhal abla.
Tekrar hazırlanıyorsun.
Hı hı.
Başka bölüm mi istedin?
Evet.
Nerede yaşıyorsun?
Ankara'da ama evlerimiz çok uzak.
Ankara'da yaşıyorsun.
<laughs>
Evet evet ya bayağı uzak yerlerdeyiz.
Ha, o da Ankara'da ama
Ee, bayağı.
Evet yani öyle bayağı şey ya gerçekten tam aa, şey yönler, ters yönler.
Biraz da o yüzden.
yani kişisel olarak bir sorunuz olmadı ama koşullar öyle gerektirdi.
Hayır.
İmkansızlıklardan dolayı yollarınız ayrıldı.
Evet.
Sonra sen bir gün televizyonu izliyordun, Amir'i gördün.
Evet.
Hay Allah, biz bunu acaba tekrar kotarabilir miyiz diye mi düşündün?
Ya birazcık kıskançlık krizi geçirdim tabii, küçük çaplı. <laughs>
Ha, kıskanmış bak bak otuz iki diş çıktı.
E,
<laughs> Hoşuna gitti. Yani böyle bir kız tarafından kıskanılmak tabii.
e, e, yani <laughs> neden gitmesin hoşuma? <laughs> Tabii ki gidecek.
Peki seni buraya tam olarak getiren hani hem kıskançlık tamam onu anlayabiliyorum ama hani bir daha bir şey başlar mıyız acaba, bir şansımız daha var mı diye merak ettin herhalde.
Evet. Ya şimdi kişisel bir sorunumuz olmadığı için buraya gelmemde en büyük destekçim o. Çünkü Amir gerçekten çok güzel bir insan.
Evet.
Ve burada bu kadar reddedilmeyi hak ettiğini düşünmüyorum.
Ha.
Bu kadar uğraştı, çabaladı.
Valla valla Zuhal abla ciddiyim yok yani bu sözünden sonra ben sana bir dans edebilir miyim? Ceren Hanım. Gerçekten dans etmesen.
Dans mı? Dans mı etmek istiyorsun?
Vallahi evet evet.
Sebep? İçinden geldi.
Yani evet ya, içimden geldi öylesine ya.
Dans etmek istiyorlarmış.
My love, there's only you in my life, the only thing that's bright.
My first love, you're every breath that I take, you're every step I make.
And I,
I
I want to share all my love with you. No one else will do.
and you're right.
Your eyes, your eyes, they tell me how much you care. Oh yes, you will always be my endless love.
E, bazılarının zoruna gidiyor tabii.
Bazılarının zoruna mı gidiyor? Zoruna gittirttirdin resmen.
Evet öyle. Yok, bazılarının zoruna gidiyor gerçekten.
Zuhal abla bir şey söyleyeceğim.
Ben şimdi anladım seni niye dans etmek istiyorsun. Ha, bak
Benim yanıma
Yok ya.
al bakalım.
gelmenin sebebi neydi? Ben zaten çok mutlu oldum.
Ha al.
Aa, ya aa, Zuhal abla. Gerçekten o, o kim, ben onu şey yapamadım. Onu onu. Gerçi yok, onu bir çıkaramadım.
Aa.
Niye o zaman geldin buraya?
Yok sen sen kimsin pardon?
Ha.
Ben kim miyim?
Evet sen kimsin?
Unuttun mu yaprağı?
Önceden aşığım dedin.
Pardon? Kimmiş o? Aa, Zuhal, Zuhal abla.
Ki
Aa.
Dayı yani.
yanıma geliyorsun, kim olduğunu bilmiyorsun.
Ha pardon, yo ben şeye gelmiştim. Çünkü ya senin senin yanında bir tane kankin vardı orada.
Kim?
Nagihan. Tabii ben ben Nagihan.
Nagihan'a mı gelmiştin? Burada dans ettin.
Yok. Evet yok. Ama sen, sen bir dur. Sen sen bir saniye. Sen bir kimsin? Bana söyle ismin neydi?
İsmim.
Ya, evet evet yok yani. Sen kaç yaşındasın? Bana bir söyle de ondan sonra konuşalım.
Bence de çok saçmalıyorsun.
Yo.
Bayağı bir saçmalıyorsun.
Yo ben gayet ciddiyim.
Unuttun mu yaprağı?
Ha?
Düne kadar bana aşığım diyordun, ölüyorum diyordun. Şimdi ne oldu? Bak çok mutlu oldum.
Çünkü bugün ben buradayım.
Bazen
Oo.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bugün ben buradayım diyorsun.
başlamak gerek bazen.
Düne kadar bana aşığım diyordu. İnanabiliyor musun seni sevdiğine?
Peki sen seni sevdiğine inandın mı? Ben onun için de bana...
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hep reddeden ben oldum. Emin ol buna. İsteseydim zaten olurdu canım.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Zuhal abla?
Ama çok da mutlu oldum çünkü kurtuldum.
Ben ben bir şey söyleyebilir miyim?
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Sil baştan başlamak gerek bazen o ya. İşte o bitti.
Hmm.
Elindeki bebeği versene, daha ne vermiyor?
<laughs> Odur yani. Yok yani benim için artık şey diye biri yok.
Odur.
Yani benim yani artık benim için yaprak diye yok yani diye bir diye biri yok diyelim.
Bir devir sona erdi diyorsun.
Evet Zuhal abla bitti. Ciddiyim. Bitti yani artık.
Yaprağı tamamen unuttun. Öyle mi?
Yani öyle olmuş biraz.
Sen buna kanaat getiriyor musun Ceren? İnanır, iniyor musun?
Ben onun sözüne inanıyorum. Onun sözü benim için senet.
Oo.
<laughs> Yani <laughs> daha ne istiyorsunuz?
Onun sözü benim için senet dedi Ceren. Siz bayağı derin anlayabildiğim kadarıyla bir ilişki kurmuşsunuz. Yani e, öyle çok e, hafife alınacak bir şeyler değil.
Ee,
Demek ki bayağı bir şey paylaşmışsınız.
arkadaşlığımızın derinliğinden biraz da bana o güveni verdi ve hani tekrar sevgili olursak da o güveni verebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü benim güvenimi kıracak hiçbir şey yapmadı. Ne ilişkimizde ne de arkadaşlığımızda.
Evet Zuhal abla. <laughs> Şimdi ben ne diyeyim gerçekten yani bayağı şey kaldım ve ve
Ne düşünüyorsun şu an, ne hissediyorsun Amir? Ceren'le ilgili.
gerçekten ben şu an yani gerçekten iyi hissediyorum. Hoş yok yani hoş hissediyorum ki ben şu an tabii ki ben şu ki ki ben şu yani ben yani yok yani şu şeye kadar bugüne kadar hiç bu kadar şey olmadım.
E bir dön bir iyi ki geldin, ne güzel yaptın da geldin desene.
Hiç hiç bu kadar rahat olmadım. Hiç bu kadar mutlu olmadım.
Ha, mutlu mu oldun?
Ciddiyim.
Söyle, çok mutlu oldum geldiğine, iyi ki geldin falan.
Ceren, gerçekten çok mutlu oldum seni görünce.
Seni mutlu ettiysem ben de mutluyum.
İnan.
Teşekkür ederim.
Aa.
<laughs> Ya biraz şey yapabilir miyiz Zuhal abla? Yani biraz şey alma şansınız var mı?
Ne?
Yorum alma şansınız var mı?
Yorum.
Bir, iki, üç tane.
Bir, iki, üç tane. Olur tabii ki. <laughs> Bir, iki, üç tane yorum.
Zuhal Hanım, Amir'in kardeşi benim de kardeşimdir deyip Uğur Bey'den yorum istiyorum. Onun yorumu benim için önemli.
Oo, bak güzel söyledi Uğur. Çok da tatlı konuşuyor.
Ee, benim kalbimi çaldı bir daha.
Ceren hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi burada o kadar çok değişik olaylar oluyor ki, o kadar sıra dışı şeyler yaşanıyor ki. Ee, insanlar da buna yani geriye takılıp bununla devam ediyorlar. Halbuki burada hata yapan tek Amir veya Uğur bir başkası değil. Burada olan ya bütün insanlar elbet bir hata yapmış geçmişte. Ve kendileri zora gelince, zora düşünce Ceren e, bunu dile vuruyor. Ama kendi yaptığı hataları hiçbir zaman söylemezler. Şimdi Amir'le biz hafta sonu da konuştuk. Cuma, daha doğrusu Cuma'dan pazar gününe kadar konuştuk. Sen buraya telefonla bağlandığın dakikadan sonra ya yayından sonra e, seninle olan yaşadıkları şeyleri anlattı. Ankara'da görüştüğünüzü, yaşadığınız şeyleri anlattı ve sen, sen buraya bağlandığın için de farklı bir mutluluk, farklı bir duygu oluştu Amir'de. Amir bazı zamanlar kendini burada çok iyi ifade edemiyor olabilir.
Sağ olsun kardeşim.
E, bunu çoğu insanın anlayışla karşılaması lazım. Ama e, ben sana karşı olan duygularına inanıyorum. Senin de geçmişte olan bütün her şeyi unutmanı istiyorum. Şu an Amir'e e, sahip çıkmanı ve onunla birlikte bir yola çıkmanı temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bir anne buldu. Çok sağ olasın Uğur kardeşim.
Çok güzel konuştun.
Çok güzel şeyler söyledi Uğur. Hanife de bir şey söyleyecek.
Peki ya şey diyeceğim.
Ya maşallah su gibi kız değil mi?
Değil mi? Evet.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah çok güzel.
E, yeni yengeniz işte.
Biz <laughs>
<laughs>
Yeni yengeniz.
Biz e, cuma günü hep beraber yemek yemiştik.
Evet aynen doğru.
Ha.
O kadar böyle bir farklılık vardı ki Amir'de. Normalde de çok cana yakın, çok böyle esprili falan ama bir durgunluk geldi üzerine çocuğun. Yani ben çok mutlu oldum gelmene.
Çok sempatik.
İnşallah da sizin için her şey çok hayırlı olur. Bir de kızın kıymetini bil.
Yani.
Yani Zuhal abla bile şok oldu. Gerçekten çok güzel ya.
E, ben
Vallahi kıymetini bak bak bu şans ikinci şans.
O sizin güzelliğiniz. Çok teşekkür ederim.
Hayatta herkes için de mümkün olmayabiliyor bazen ikinci şans.
Tabii. Doğru doğru.
Yani bazen pişmanlıklar duyabiliyoruz. Keşke öyle yapmasaydım, böyle yapsaydım diye. E, bunu telafi etmen için bak Ceren kalktı geldi.
Yani benim aslında
Çok büyük bir adım yani Ceren'in attığı.
ya yani aslında zaten baksanız yok yani benim öyle hiçbir şey yok. Yok yani benim öyle hiçbir yani benim hiç kötü bir düşüncem yoktu ama benim bir tek sadece şey var.
Yok.
Benim benim aklımda tek takılan bir soru vardı. Biz biz seninle kaç sene önce, iki sene evvel biraz şey yaptık.
İki sene.
Çay falan çıktı, şunları bunları yaptık ama sen daha sonra niye yani ne yap, niye beni ne ar aradı, ne etti, ne bana dedin ki Amir ben seni hala seviyorum.
Ha.
Yok yani niye demedin ki yani şu ana kadar ne ilk sene bekledin? Yani ben Onu diyorum. Yani aklımda takılmış o.
Ya iki sene boyunca zaten hep konuştuk, ara ara sürekli olmasa da hep birbirimizin bir şekilde yanındaydık.
Doğru. Ama bir şey tabii zaten doğru. Biz, biz seninle hep konuştuk ama şey, şey olarak yani kanka olarak konuştuk. Yani sanki yakın.
Kanka olarak değil. <laughs>
Ceren bir şey soracağım.
Hı hı.
Amir'i seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Bitti. Bu kadar. Sevmeseydi kalkıp gelmezdi Amir. Niye yapsın ki öyle bir şey? Yani eminim Ceren'in dışarıda bir sürü isteyeni, bekleyeni vardır.
Aslında doğru.
Çok güzel bir kız, okuyor, çok tatlı, aklı başında çok belli.
İlla ki.
Değil mi? Başkalarıyla da şansını dener evlilik yolunda adım atama. Kalktı buraya geldi. Demek ki sana değer veriyor, seviyor diyor. Sen seviyor musun?
<laughs> Ee tabii sevmez miyim?
Ha?
Ee tabii sevmez miyim?
Peki. O zaman bu şansı değerlendirmek üzere şimdilik sizi uğurluyorum. Tekrar görüşeceğiz.
Tamam hayır olur kanka.
Çok mutlu oldum seni tanıdığıma.
Abi oyuncağı ver oyuncağı.
Hadi bakalım.
Eyvallah kanki.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Sil baştan sevmek gerek bazen.